Merhaba arkadaşlar, ben Bay Tnt. Bugün birlikte BurakTR ile
Aynen. Yani ben.
Kale savaşları oynayacağız.
Evet.
Burak, hadi ilk kiti sen seç.
Tamam. Ben sizler için hangi kiti seçeyim? Tank var, okçu var, avcı, zengin, demir adam, suikastçı, zengin, savaşçı.
Bir dakika, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evet söyle.
Kesin ama kesin tank kitini seçecek.
Olabilir yani. Veya
Çünkü biz skinleri, ay biz kitleri tanıttık.
aynen. O yüzden tank kitini seçiyorum. Ne tesadüf değil mi arkadaşlar? Dur şuradan da şey.
Hayır Burak, bir tanesini seçiyorsun.
<laughs> Tamam.
Sıfırlarım seni.
Tamam.
Ben ne alsam?
Al bir şeyler. Sen de tamam.
Tank alayım ben de.
Sonra bir
Burak gel, bir sana biraz yemek vereyim de. Al.
bende vardı zaten neyse.
Tamam. İlk önce bir yağışı sıfırladım.
Şimdi nereden gidiyoruz?
Ben kendime game mode verdim. Şimdi seni de götüreceğim. Hangi kale? Senin kalen mi benim kalem mi?
Tabii ki de benim kaleme götürmen gerekiyor.
Tamam, bir dakika. Sen burada kal.
Tamam sen gidebilirsin. Evet arkadaşlar.
Başla dediğimde, tamam mı?
Efendim?
Başla dediğimde.
Tamam.
Ben bir şu eşyaları bırakayım.
Vallahi ben şu anda Bay TNT'nin ne aldığını unuttum.
Hadi. 3, 2, 1 başla. Zaten oklarımız yok, üste gidemeyiz.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Anasını satayım kaç.
<laughs> Küfür etme.
<laughs>
Ben kendimden eminim.
O ne lan öyle? Aha! Lanet olsun bu, lanet olsun bu hayat.
Burak nereye?
Lanet olsun bu sevgi.
Ana altın Apple'ını yedi oğlum. Vallahi şu an nasıl vurduğumu ve ne için vurduğumu hatırlayamıyorum.
Amaç yok.
Arkadaş.
Bu arada kale savaşları 3 bölümden oluşuyor. 3 kere kazanacağız ya da kaybedeceğiz.
Evet. La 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 la.
Burak, kaç canın kaldı?
6 mı 7 mi ne?
Yuh, benimki 2.
Kesinlikle hile yoktur arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Geber lan.
Birbirimizin kanallarının yerlerini atacağız alta.
Parmağım yoruldu.
<laughs>
Öldü la.
Burak, o eşyaları at şimdi lava. İkinci bölümünü çekeceğiz hadi.
Bir dakika. Şu anda ikinci bölümdeyiz zaten.
Hayır, şimdi sıfırlayacağız, başka şeyleri alacağız.
Ha lan.
Öl. <laughs>
Allah cezanı. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Oha lan, burada doğdum. Neyse tamam, güzel. Lan aç. Vay güzel.
Tamam, seç.
Bu sefer kesinlikle almayacağım tank. İkimiz de okçu alalım mı?
Yok, ben başka bir şey seçeceğim. Hani birlikte seçtiğimiz kit vardı ya, birlikte yaptık.
<laughs> Aynen.
Onu alalım mı?
Olur, ikimiz de alalım.
Arkadaşlara da söylemedik ya, sürpriz olsun diye.
<laughs> Aynen.
Söylüyoruz, hazır mısın?
Aynen. Hazırım.
Gezgin. Bu kiti sadece ve sadece ikimiz tasarladık ve hiçbir SV'de yok.
Gezgin kiti. Aynen. Hiçbir SV'de yok. Yani görmüş olamazsınız. Ya da bu videoyu izledikten sonra görmüşlerdir. <laughs> Sonra tasarlamış olabilirler.
Aynen.
Aldım mesela.
Alıntı yok. Aldın mı gezgini?
Aldım mesela. Bal kabağı falan var arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Tamam, ben seni yanıma TP'leyeceğim.
Tamam. İtemleri güzel ya.
Aynen, ama çok önemli bir şey yapmanız gerekiyor. Zamanlama. Bu Iron Golem'i öyle bir zamanda yaratmalısınız ki adam Iron Golem'e vurmalı. Vurursa zaten ölür.
<laughs> Neredesin?
Tamam dur, ben de game modu sıfırlayacağım.
Benim zaten şu anda game modum yok.
Tam sıfırladım ben game modumu.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım. Ortada buluşalım.
Tamam, 3, 2, 1 başla.
Buluşak mı? Buluşmaya.
Gel.
Sakın golem yaratma.
Lan yanlış seç. Yanlış yaptım, dur bir.
Allah cezanı ya.
<laughs> Fail.
Ciddi yanlış yapmışsın. File.
<laughs> Fail arkadaşlar. Dur al.
Aynen. File olduk bu arada.
Fail.
Pardon.
<laughs> Tamam, game modu sıfırladım. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu arada golemler bize hiç takmıyor ha. Bizi hiç takmıyor.
Aynen. Ben bunu aşağıya atsam mı lan?
Wow. <laughs> Ben golem
Lan Allah cezanı.
<laughs> öldüm ben.
Haha. İki defa öldürürüm arkadaşlar.
2'de 0.
Nasıl ama? Şak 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 tak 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 tak. Lan!
Za. <laughs>
Lan! Allah'ını seven beni bırak.
Arkadaş bu çok eğlenceli ya.
Hacına da bacına da. Lan!
<laughs> Bir şey değişmedi.
Lan! Ben gene buradayım. Volkan ne yapıyor?
<laughs> Volkan değil, Bay Tnt.
Bay TNT ne yapıyorsun? TNT bay hadi. Heh sonunda. Tak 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 tak. Ha vuramıyorum.
Ben game moddayım.
Lan canım az.
Dur bir, sen öl, öldüğün anda bana söyle.
Niye?
Dur ya da öldüreyim. Öldüreyim de o canlı çıkma bana.
Öldüm.
Tamam. Lan yine mi alev?
Bekle bekle, can inmiyor zaten. Bir tane apple ver. Ya da verme dur. Tamam canım inmiyor.
İndiğinde söyle.
Tamam. İn.
Bu arada biz kit seçelim.
Aynen canım inmedi zaten. Aynen kit seçelim. Ben 2'ye 1 gidiyorum. Ay 2'ye 0 gidiyorum şu anda.
Bunu eşitleyeceğim.
İnşallah.
Bir dakika, avcı kitinde kaç tane ok veriyordu?
64.
Tamam. Hadi seç. Avcı. Hayır, avcı kitinde ok vermiyordur.
Sen... Aynen lan.
İkinci fail'ımız.
<laughs>
Onu ayarlamalıyım. Hadi al o oku.
Ya arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok.
İkinci bölümde telafi edeceğiz. Fail üstüne fail gidiyoruz da.
Ben az önce altın elmamı yemeyerek fail etmiştim.
<laughs>
Adam yemiş ama. Yemiştir.
Tabii oğlum, ben her şeyi yiyorum. <laughs> Yani şaka yap.
İşte. <laughs> Tam bir dakika.
Ne zaman başlıyoruz?
3 2.
Bekle dur. Aşağıya ineyim.
Tamam.
Vallahi bence bu server güzel olmuş. Zevkli hem.
Evet, yanımıza birkaç arkadaş daha alsak güzel olur.
Bu aynen. Hem bu 5 kişilik server zaten.
Evet. Hadi 3 2 1 başla.
Ne aldın sen?
Senle aynı kit aldım.
Aha. Aha.
Lan okçuluk bir işe yaramadı lan. <laughs> Ok aldım da adam vurulmadı yani. <laughs> Lan sen hile mi yaptın lan?
Yok oğlum, değiliz.
Oğlum sen de... Evet, sen iki kit birden seçmişsin.
Yok aslında yanlış oldu ya.
He, öldüğünde itemların gitmedi o zaman.
Çaktırma. <laughs> Ya izleyen
2'ye 1.
arkadaşlar bilir zaten. Ben hiç hile yapar mıyım?
2'ye 1.
Aynen. Ben zaten 2 tane kit seçtim. <laughs> Tank kitini de aldığım için. Volkan, bence spawn yerini biz doğru bir yere yapmamız gerekiyor.
Yaparım ya ben onu.
Bay Tnt.
Aceleyle yaptım bu spam yerinde.
Ha. Şu hayır, ben yukarıdayım.
Spamda mısın sen?
İşte orayı yapmamız gerekiyor. Orada olsa ne güzel olur. Veya kendi kalesi
Gel bir şuraya spawn point çek.
nasıl oluyor? Ben bilmiyorum.
Şut basınç plakasını, tamam. Bir dakika, ben bir seni öldüreyim. Hah, bak burada doğuyorsun artık.
Vay güzel. Tamam.
Ben şimdi seni geri alacağım.
Tamam.
Arkadaşlar 2'ye 1. Az önce buraya sürpriz bir şaşırtma yaptım.
Bay Tnt. Bay Tnt bir şey buldum. Hani bir tane videoda izlemiştim. Bak şimdi. Şimdi spawn yerine burası düşün. Buraya bir düğme koy. Arkasına da command block. Ben buradan IP bu F3'e basınca X, Y, Z'yi söyleyeyim. Sen de Hemen buraya
Doğru, doğru.
tek buradan yapalım.
Çok iyi.
Ama bunu sizin gözünün önünüzde yapmak istemiyoruz.
Tamam.
Sizi sıkmak istemeyiz.
Evet. Şimdi 3. round'da, 4. round'a girdik.
Evet.
Hadi.
Şu anda 2'ye 1 gidiyor.
İlk önce ben mi seçeyim, sen mi seçersin?
Üçüncü rounda girmiş oluyoruz.
Ben mi seçeyim, sen mi?
İlk sen. Ben 2 round'tur ilk seçtim.
Suikastçı seçtim.
Tamam. Sende ne set var?
Yarı demir yarı zincir de ben yanlışlıkla demir kafalığı attım.
<laughs>
Game mode'da olduğumu fark etmedim. Şöyle giydim ben. Sen ne aldın? Aha, bir de hiç almayacağım diyordun.
Neyi?
Tank kitini.
Wo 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 haram.
Beni kesecek arkadaşlar, bu bölüm son. <laughs>
<laughs> Goodbye.
Bu bölüm son arkadaşlar. Belki Golden Apple'ını yemeyi unutur ve ben kazanırım.
İnşallah unutmam. Lan. Ha tamam. Burası benim.
Yemek yerinden yararlandın mı hiç sen?
Ha yok lan, unutmuşum. Dur biraz.
Tank kitini daha bir gözden geçirmeyi planlıyorum ha.
<laughs> Aynen ha. Zaten
Full diamond set, herkes onu alır.
aynen tank kitini bence ne bileyim bir memelik <laughs> yani
<laughs> Bir diamond chestplate, bir de diamond kask veririm, gerisi şeyden olsun.
ya da Diamond Chest, Diamond Helmet ve ayakkabı. Shoes.
Olabilir.
Shoes. Ha, aynen.
Hadi 3.
Sonra zincir set de koyabilirsin elmas memelik.
Yok oğlum ya, o zaman çok tanktan aşırı uzaklaşırız.
Memelikle pantolon.
Hadi 3 2 1 başla.
Başta.
Efekt yapmayı bilebilirsem görünmez kiti falan düzenleyebilirim ve ben öldüm.
<laughs>
Arkadaşlar oyun bitti. Bay Tnt diyecektim. Burak kazandı. Burak sen de öl be.
Lan! Peki. Kaderime mazur düştüm. Öldüm lan.
Evet, böyleydi.
Öldüm oğlum. <laughs>
Siz de bize Skype'ınızı verin. Bizimle savaşın. Tarafınızı seçin, ya ben ya Burak.
Aynen, biz ikimiz kesinlikle aynı takımda olmayacağız.
Olabiliriz de arkadaşınıza geldiyseniz ikimiz olabiliriz. Yeni kitler gelecek.
Aynen.
Ama 4. bölümden sonra gibi kitleri daha düşünüyoruz.
Ve kitlerin üstünde biraz daha güzel şeyler yapmayı pek bekliyoruz.
Evet, bu bölümlük bu kadar. Herkese iyi oyunlar, iyi günler.
İyi günler, görüşürüz, bay bay.